Bilim adamları devasa kara delikler olduğunu keşfetti. Bunlar yıldız kütleli kuzenlerinden milyonlarca kez daha büyükler. Ve kanıtlar bu devasa kara deliklerin Big Bang'den sonra evren ilk yaratıldığında ortaya çıktığını gösteriyor.
The leading idea is that they would have formed just like stellar black holes from the collapse of the core of a massive star.
En çok kabul edilen fikir, tıpkı yıldız kütleli bir kara delik gibi devasa bir yıldızın çekirdeğinin patlamasıyla oluştukları yönünde.
But then they grew by feeding grossly from the gas from other galaxies which collided with them.
Fakat daha sonra aşırı şekilde yiyerek büyümüşler. Gazları ve birbirleriyle çarpışan diğer galaksileri.
Bilim adamları bu siyah canavarların güçlerini galaksilerin merkezlerinde tuttuklarını keşfettiler.
The supermassive black holes are at the center of the galaxy, most likely because they're the most massive objects within the galaxy.
Bu devasa kara delikler genellikle galaksilerin merkezinde bulunuyor. Çünkü galaksideki en devasa şeyler onlar. Bu nesneler ortada durma eğilimindedirler.
Massive objects tend to sink to the middle, so you'll always find them at the center of the galaxy.
Bu yüzden her zaman galaksinin merkezinde bulabilirsiniz.
Uzun süre boyunca bilim adamları devasa bir kara deliğin evrenin bizim bulunduğumuz kısmında Samanyolu'nda olabileceğini düşünmediler. Ancak 1995 yılında astrofizikçi Andrea Ghez bir tane bulunduğunu kanıtladı.
We've done an experiment over the last 10 years to ask the question, is there a supermassive black hole at the center of our galaxy?
Geçen 10 yıl boyunca bir soruya cevap bulmak için deneyler yaptık. Galaksimizin merkezinde devasa bir kara delik var mı? Ve bu deneyleri şu şekilde yaptık.
And the way we did this experiment is to use the motions of stars at the center of our galaxy to test whether or not there's a large amount of mass inside a very small volume.
Galaksimizin merkezindeki yıldızların hareketlerini kullanarak küçük bir hacmin içinde geniş miktarda kütle olup olmadığını test ettik ve bu bir kara deliğin kanıtıdır.
And that's the proof of a black hole.